Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde çocuğumuzun korkularını yenmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere çocuğun adını, altına doğum tarihini, altına anne ismini yazıyorsunuz ve bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte bu problem sorun ortadan kalkacaktır. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterlidir ve bir çıktı halinde yapmanız yeterlidir. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız çevrenizde çok fazla dikkat çeken ve göze hoş görünen bir insan olmanızı sağlayacak olan bir çalışma. Aslında bu çalışmanın ismi şirinlik muskası olarak da geçer. Şimdi buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp üzerinizde taşıyorsunuz ve kısa süre içinde üzerinizdeki olumlu etkileri karşınızdaki insanlardan göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.